Herkese merhabalar. Soru cevap yarışmasının ikinci bölümündeyiz şu anda ve Girne'de kordon boyundayız. O zaman hadi insanlara soru sorup para kazandıralım. Tamam. Şimdi arkadaşımızla soru cevaba başlıyoruz. İsim neydi sizin?
Agit.
Agit.
Aynen.
Agit arkadaşımızla yarışmaya başlıyoruz. Soruları görmesen. Şimdi her soru başına, bildiğin soru başına 1 TL kazanacaksın. Ama sorular gayet kolay yani. Hazırsan başlayalım o zaman.
Peki başlayalım.
Aynı memleketten olan insanlar birbirlerine nasıl hitap ederler? A. Toprağım. B. Adaşım. C. Ciğerim. D. Tertip. Evet, saniyeyi başlatıyorum. Başladı. Cevap
A. Toprağım son kararım.
A. Toprağım dedi ve kazandı. Bizden
Bravo.
şu anda 1 TL kazanmış oldu arkadaşımız. Diğer soruya geçelim o zaman. Cimri olduğu söylenen insanların cebinde ne olduğu söylenir? A. Kırkayak, B. Akrep, C. Örümcek, D. Karınca.
B.
Başlattım.
Akrep son kararım.
Akrep dedi ve kazandı. İkinci soruyu da bildi. Şimdi üçüncü soruya geçiyorum. Hazırsan başlıyorum.
Bekliyorum.
Tatlı dilin hangi hayvanı çıkardığı söylenir? A. Ayı, B. Kaplumbağa, C. Salyangoz, D. Yılan.
D. Yılan son kararım.
Başlattım. Evet, yılan dedi ve kazandı.
Bravo.
Üçüncü soruyu da bilmiş oldu. Şimdi diğer soruya geçiyoruz o zaman. Hazırsan dördüncü soruyu soruyorum.
Hazırım.
Hangisi Hollywood filmlerinin mahkeme sahnelerinde sıklıkla duyulan ifadelerdendir? A. Sakin ol şampiyon. B. Bir cisim yaklaşıyor. C. Senin sorunun ne? D. İtiraz ediyorum. Başlattım.
D. İtiraz ediyorum. Son kararım.
D. İtiraz ediyorum dedi ve kazandı. Doğru cevap.
Bravo.
Şimdi diğer soruya geçiyorum. Hazırsan soruyu soruyorum.
Hazırım.
Çek Cumhuriyeti'nin başkenti neresidir? A. Prag, B. Viyana, C. Budapeşte, D. Varşova.
A.
Başlattım.
Prag son kararım.
A. Prag dedi ve kazandı. Doğru cevap.
Gurur duyuyoruz seninle.
Teşekkür ederim.
Türkiye'nin gururu.
Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Altıncı soruya geçiyorum. Hazırsan soruyu soruyorum.
Hazırım.
Evlilikte kaçıncı yıl altın yıl olarak adlandırılır? A 10 yıl, B 25 yıl, C 50 yıl, D hiçbiri. Başlattım süreyi.
D hiçbiri son kararım.
Hiçbiri dedi ve kaybetti maalesef.
Kaç yıldı cevabı?
C25.
Yok, 50 yıl olması gerekiyor.
25 mi? 50 yıl mıydı?
Evet.
Yarım yüzyıl aynen.
Aynen.
Teşekkür ediyorum yarışmaya dahil ettiğiniz için.
Biz de teşekkür ediyoruz katıldığın için. Sana 5 TL'ni vereyim ben. Buyurun.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ettim.
5 lira için yarışmamıştım ama genel kültürümü ölçtüğüm için çok memnunum ve bu bilginin bana kazandırdığınız için de çok teşekkür ediyorum size.
Aynen. Biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Zaten maksat hani eğlence, muhabbet olsun diye.
Doğru. İyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet, şimdi diğer arkadaşımızla yarışıyoruz. İsim neydi?
Hıdır.
Hıdır. Kaç yaşındasın?
18.
18. Tamam. Sana soru soracağım. Soruyu bildikçe para kazanacaksın. Hazır mısın?
Hazırım abi.
O zaman ilk soruyu soruyorum. Önce sana soruyu soracağım. Sonra şıkları söyleyeceğim. Ondan sonra saniyeyi tutacağım. 30 saniye süren olacak, tamam?
Tamamdır abi.
Tamam, başlıyorum o zaman.
Evet.
Aynı memleketten olan insanlar birbirlerine nasıl hitap ederler? A. Toprağım, B. Adaşım, C. Ciğerim, D. Tertip.
Toprağım.
Başlattım. Toprağım dedi ve kazandı. Bravo. Birinci soruyu bilmiş oldu. Şimdi ikinci soruyu soralım.
Evet abi.
Cimri olduğu söylenen insanların cebinde ne olduğu söylenir? A. Kırkayak, B. Akrep, C.
Akrep.
Örümcek, D. Karınca.
Akrep abi.
Akrep dedi ve süreyi başlatmadan bildi. Doğru cevap. 2 TL kazanmış oldun. Üçüncü soruya geçiyorum hazırsan.
Hazırım abi.
Tamam, başlıyorum. Sesini biraz yükseltirsen iyi olur.
Tabii abi yükselt. Şöyle iyi. Evet, tamam.
O zaman üçüncü soruyu soruyorum şu an.
Tabii abi.
Tatlı dilin hangi hayvanı deliğinden çıkardığı söylenir? A. Ayı, B. Kaplumbağa, C. Salyangoz, D. Yılan.
Yılan.
Başlattım. Yılan dedi ve kazandı. Doğru cevap. Şimdi 3 TL kazanmış oldun. Doğru mu? 3 soruyu bildin. Diğer sorulara geçelim.
Geçelim.
Hazırsan dördüncü soruyu soruyorum.
Peki abi buyur.
Bowling topunda kaç tane delik vardır? A1, B3, C5, D7. Başlattım.
5.
5 dedi ve kaybetti maalesef.
Aa 3 top. 3 delik doğru ya.
Evet, 3 delik olması gerekiyordu.
Pardon. Hocam.
Bizden 3 TL kazandın yine de. Teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Şey ya. Ben hiç gerek yok abi. Ben sadece merak ettiğimden şey yaptım. Valla.
Yo, olmaz yani, format böyle bir şey değil. Ben sana yine de paranı vereyim.
Tamam abi. No, hiç gerek yok tamam.
Şöyle vereyim. 1, 2, rica ederim.
Sağ ol abi.
3. Teşekkürler. <laughs>
Bu da bir şey.
Şimdi diğer abimizle yarışıyoruz. Ben sana soru soracağım abi. Her soru başına 1 TL kazanacaksın. Ama sorular basit yani. Kolay. İsim neydi abi?
Mustafa Demir.
Mustafa. Mustafa Demir. Sesini biraz yükseltirsen abi.
Mustafa Demir.
Tamamdır. Şimdi hazırsan ilk soruyu soracağım. Sonra sana şıkları söyleyeceğim. Şıkları söyledikten sonra süreyi başlatacağım. 30 saniye süren olacak. Hazır mıyız abi?
Hazır.
Tamam, o zaman başlıyorum. Aynı memleketten olan insanlar birbirlerine nasıl hitap ederler? A. Toprağım, B. Adaşım, C. Ciğerim, D. Tertip. Başlattım.
Toprağım.
Toprağım dedi ve kazandı. Birinci soruyu bildi abimiz. Şimdi ikinci soruya geçiyorum. Hazır mısın abi?
Hazırım.
Tatlı dilin hangi deliğinden çıkardığı söylenir? A. Ayı, B. Kaplumbağa, C. Salyangoz, D. Yılan. Başlattım.
Değil
Yılan dedi ve kazandı. Doğru cevap. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz abi.
Yani bir alıştığın zaman çok keyifli gelecek zaten. Bak gör.
Hazırsan başlıyorum.
Başlayalım.
Eski kuşaklar çocukları uyarırken caddeye çıkma yerine hangi sözü söylerlerdi? A. Asfalta çıkma, B. Betona çıkma, C. Taşa çıkma, D. Mıcıra çıkma. Başlattım.
Ve sonra çıkma.
Betona çıkma dedi ve maalesef kaybetti. Asfalta çıkma olacaktı.
Ne olsun? Sana
Sağlık olsun. İki soru bilmiş oldun. Bizden <laughs> 2 TL kazanmış oldun.
bir şey değil, kalsın, bir şey istemez.
Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
2 liranızı vereyim ben.
Verme verme, istemem.
Ya olsun.
Arkadaşlara versin.
Bir su parası olsun.
Tamam olsun. Bir şey değil. Bir şey değil.
Bir su parası olsun. Bir şey değil. Format bu zaten, o yüzden.
Tamam hadi.
Tamam, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi diğer arkadaşımızla yarışıyoruz. İsim neydi? Helen arkadaşımızla yarışıyoruz. Soru soracağım. Soruları bildikçe 1 TL kazanacaksınız. Sorular kolay zaten. Şöyle geçeyim ben.
Hazırsanız söyleyeceğim.
Hazırım.
<clears throat> Soruyu soracağım önce.
Buyurun.
Sonra şıkları söyleyeceğim. Sonra 30 saniye süreniz olacak.
Tamam.
Tamam. Aynı memleketten olan insanlar birbirlerine nasıl hitap ederler? A. Toprağım, B. Adaşım, C. Ciğerim, D. Tertip. Başlattım.
Toprağım.
Toprağım dedi ve kazandı. Doğru cevap. 1 TL kazanmış oldunuz şimdiye kadar. İkinci soruya geçiyorum. Tatlı dilin hangi hayvanı deliğinden çıkardığı söylenir? A. Ayı, B. Kaplumbağa, C. Salyangoz, D. Yılan.
D yılan.
Yılan dedi ve kazandı. Saniyeyi daha başlatmadım. Tebrik ederim. İyi gidiyorsunuz. Üçüncü soruya geçiyorum hazırsanız.
Tamam, hazırım.
Kül kedisi baloyu saat kaçtan önce terk etmelidir? A 17.00, B 20.00, C 23.00, D 24.00. Süreyi başlattım.
24.
24.00 dedi ve kazandı. Doğru cevap. 3 tane mi oldu şu ana kadar?
Evet, 3 tane oldu.
3 tane soruyu bilmiş oldu arkadaşımız. <clears throat> Şimdi dördüncü soruya geçelim. Hazırsanız soruyorum.
Hazırım.
Çizgi film kahramanı Şirinler hangi renktedir? A sarı, B mor, C pembe, D mavi.
Mavi.
Mavi dedi ve kazandı. Doğru cevap. <clears throat> Dördüncü soruyu da bilmiş oldunuz. Şimdi beşinci soruya geçiyorum. Hazırsanız soruyorum.
Hazırım.
5 çocuklu çekirdek bir ailede toplam kaç kişi vardır? A5, B7, C8, D9.
7.
7 dedi ve kazandı. Doğru cevap. <clears throat> Şu ana kadar 5 TL kazanmış oldunuz.
Evet.
Diğer soruya geçiyorum. Hazırsanız soruyorum.
Hazırım.
Futbol maçlarında aynı futbolcu en fazla kaç tane sarı kart görebilir? A1, B2, C3, D4. Süreyi başlattım.
Galiba 3.
3 dedi ve maalesef kaybetti.
3. Tamam.
Sağlık olsun. Yine de 5 tane soruyu bilmiş oldunuz.
Evet. <laughs> Evet.
Size 5 TL'nizi hemen vereyim. Buyurun. Çok teşekkür ettik katıldığınız için.
Teşekkürler. Ben teşekkür ederim.
Evet, şimdi diğer arkadaşımızla yarışıyoruz. İsim neydi sizin?
Amine.
Amine arkadaşımızla yarışıyoruz. Her soruya 1 TL kazanacak arkadaşımız. Hazırsanız başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam.
Evet, ilk sorumuzu soruyoruz o zaman arkadaşımıza. Aynada da aynı şekilde görünen rakam hangisidir? A 11, B 88, C 66, D 33. Süreniz başladı. 33 dedi ve maalesef kaybetti. 88, evet yani keşke biraz düşünseydik.
Biliyorum, bilerek yaptım.
Tamam o zaman. Evet, şimdi diğer arkadaşımızla yarışıyoruz. İsim neydi?
Nihat.
Nihat. Nihat arkadaşımızla yarışıyoruz. Her bildiğin soruya 1 TL kazanacaksın.
Tamam.
Sorular basit zaten. Hazırsan ilk soruyu soracağım. Sonra şıkları söyleyeceğim. Sonra 30 saniye süre başlatacağım.
Tamam.
Tamam, o zaman ilk soruyu soruyorum. Aynı memleketten olan insanlar birbirine nasıl hitap ederler? A. Toprağım, B. Adaşım, C. Ciğerim, D. Tertip. Başlattım.
A. Toprağım.
A. Toprağım dedi ve kazandı. Doğru cevap. İkinci soruya geçiyoruz hazırsan.
Gönder gelsin.
Tamam. Cimri olduğu söylenen insanların cebinde ne olduğu söylenir?
Akrep.
A. Kırk ayak, B. Akrep, C. Örümcek, <laughs> D. Karınca. Daha soruyu yani şıkları okumadan bildin. Tebrik ediyoruz. 2 TL kazandın. Üçüncü soruya geçiyorum hazırsan.
Gönder gelsin.
Tamam. Kül kedisi baloyu saat kaçtan önce terk etmelidir? A. 17.00, B.
12. 0 0 0
20.00, C. 23.00, D. 24.00.
4 0.
24.00 dedi ve kazandı.
Kaç soru var böyle?
Şimdi üçüncü soruyu da bilmiş oldun. Dördüncü soruya geçiyorum hazırsan.
Gönder gelsin.
Hangi içeceğin 40 yıl hatırı olduğu söylenir? A. Şıra, B. Kahve, C. Şerbet, D. Boza. Başlattım.
Kahve.
Kahve dedi. Bunu da bildi. Ve dördüncü soruyu da bilmiş oldu.
4 mü? Biliyorlar mıydı böyle? Daha önce.
Yani bilenler oluyordu, bilmeyenler de oluyordu. Ama yani sorular gördün kolay.
Kolay. Evet, kolay. Konsept güzel.
Şimdi aynen kaç tane bildin? 3 tane.
4.
4 mü bildin? Tamam, 5. soruya geçiyorum o zaman. 9 canlı olduğu 9 canlı olarak bilinen hayvan hangisidir?
Kedi.
A. Kelebek, B. Kedi, C. Karga, D. Karınca.
Kedi.
Kedi dedi ve kazandı. Doğru cevap. Şu ana kadar 5 TL kazanmış oldun.
5 tane.
Şimdi diğer soruya geçelim. Hazırsan soruyorum.
Gönder gelsin.
Çizgi film kahramanı Şirinler hangi renktedir? A. Sarı, B. Mor, C. Pembe, D. Mavi.
D mavi.
Mavi dedi ve doğru cevap. Bunu da bildi arkadaşımız. Şu ana kadar 6 tane bilmiş oldun.
6 tane.
7. soruya geçiyorum.
Gönder gelsin.
Tamam. Çek Cumhuriyeti'nin başkenti neresidir? A. Prag, B. Viyana, C. Budapeşte, D. Varşova. Başlattım.
Nerenin de?
Çek Cumhuriyeti'nin.
Şıklar.
A. Prag, B. Viyana, C. Budapeşte, D. Varşova.
A şıkkı.
Ha. A şıkkı Prag.
A şıkkı yani. Evet.
Tamam. Prag dedi ve kazandı. Doğru cevap. Bunu da bildin. 6. soruydu bu değil mi yoksa?
Bu 7'ydi.
7 idi. 8. soruya geçiyoruz.
Adana derken A şıkkı yani. Adana diyorsan.
Tamam. Ben şey anladım. Şimdi 8. soruya geçiyorum o zaman. <clears throat> Filipinlerin başkenti neresidir? A. Palawan, B. Cebu, C. Mindanao, D. Manila. Başlattım.
Şıklar tekrar.
A. Palawan, B. Cebu, C. Mindanao, D. Manila.
Manila diyorum.
Manila dedi ve kazandı. Doğru cevap. 8. soruyu da bilmiş oldun. Şimdi diğer soruya geçelim.
9'dayız.
9. soruya geçiyoruz şu anda. Türkçe'ye Arapçadan geçen muhteşem kelimesinin kökeninin anlamı hangisidir? A. Askerler, B. Hizmetçiler, C. Köylüler, D. Efendiler. Süreyi başlattım.
Soru tekrar alabilir miyim?
Türkçe'ye Arapçadan geçen muhteşem kelimesinin kökeninin anlamı hangisidir?
Şıklar.
Askerler, hizmetçiler, köylüler, efendiler.
Hizmetçiler diyorum.
Hizmetçiler dedi ve kazandı. Doğru cevap. Şimdi 9'u da bilmiş oldun.
10 soru.
10. sorudayız. 10.
9 lira kazandım mı şimdi?
soruya. Evet, şu ana kadar 9 lira bizden kazanmış oldun. Şimdi 10. soru geliyor. Hazırsan soruyorum.
Sor.
Evlilikte kaçıncı yıl altın yıl olarak adlandırılır? A 10, B 25, C 50, D hiçbiri. Başlattım süreyi.
Soru tekrar.
Evlilikte kaçıncı yıl altın yıl olarak adlandırılır? A 10, B 25, C 50, D hiçbiri.
50 diyorum.
50 diyor ve kazanıyor. Doğru cevap. 10.
10 lira kazandım.
soruyu da bilmiş oldun.
Aynen.
10 lira kazanmış oldun. Şimdi diğer soruya geçelim. Evet, 11. soruya geçiyorum.
Kaça kadar gidiyor bu?
Bildiğin kadar gider.
Bildiğim kadar. Bildiğim kadar kazanacağım.
Evet. Aynen.
Tamam.
11. soruyu soruyorum. Afrika kıtasının en güney ucu neresidir? A. Ümit Burnu, B. Boynuz Burnu, C. Baba Burnu, D. İğneler Burnu. Süreyi başlattım.
İlk şık neydi?
Ümit Burnu.
Ümit Burnu diyorum.
Ümit Burnu dedi ve maalesef kaybetti. İğneler Burnu olması gerekiyordu.
Hindistan olabilir Ümit Burnu, hatırlayamadım ama. Bitti mi şimdi?
Sağlık olsun. Evet, bizden 10 lira kazanmış oldun.
Tamam, 10 lira kazandım. Eyvallah.
Tebrik ediyoruz seni.
Sağ olun.
Paranı da verelim sana. Şöyle 10 TL.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ettim katıldığın için.
Güzeldi.
Eğlenceli, güzel geçti.
Eğlenceliydi.
10 lira kazanmış oldunuz.
Teşekkür ederim.
Yani paranın büyüklüğünden değil ama en azından zevkli oldu.
Zevkliydi.
Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olarak, videoları beğenerek kanalıma destek olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.